Buyurunuz Bahar Hanım.
Bahar Feyzan, tanışmadık.
Ama sizi tanıyorum.
Peki.
Televizyoncusunuz.
Özlem Hanım da televizyoncu.
Ama Özlem Hanım'la hiç denk gelmedim.
<laughs> Peki, ekonomiyle ilgili dediniz ki dünyada bir kriz yaşanıyor, işte bize de savaş var vesaire. Söylediğiniz bir noktaya kadar kesinlikle katılıyorum. Fakat bizde Aralık, Kasım ya da Ekim'den itibaren iki bin yirmi bir bir nas geldi, faizler indi, bir faiz obsesyonu başladı ve ekonomi, dolar inanılmaz çıktı. Ondan sonra bir anda indi, tuhaf tuhaf şeyler oldu. Hala devam ediyor. Oradan beş milyar dolar geliyor. Buradan on milyar dolar geliyor. Net hata noksan diye bir kalem çıkarıldı. O kaleme sonra turizm finansmanına, turizmden geliyor aslında diye yurt dışına böyle anlatıldı. Çünkü gri listedeyiz. Yani bu hoş bir şey değil. Not ortalamalarımız pek iyi durumda değil. Yani işler aslında hiç iyi değil. Kimse de acı faturayı üstlenmek istemiyor. Seçim geliyor çünkü. Herkes halka bir şeyler, bir payeler dağıtmak istiyor. İşte Ocak'tan itibaren muhtemelen kredi muslukları açılacak ve insanlara kolay krediler dağıtılacak seçim dönemine giderken, ama çok ağır bir faturası olacak ve bu sadece savaşa mal edilemez. Sormak istediğim şu, yani durumu anlatıp. Şimdi asgari ücret kaç lira olacak, kaç lira olacak? Benim YouTube kanalımda da var, işte ekonomi programı yaparken herkes böyle loto toto tahmini yapar gibi söylüyor ama bir taraftan da acayip imtiyazlar var. Diyanete bilmem ne bütçeler veriliyor. Bu insanlar asgari ücret görüşmelerine Maybach'lerle, Mercedes'lerle, böyle acayip acayip arabalarla gidiyorlar. Bizim vergilerimizle alınan arabalar bunlar. Kocaman bir saray var. Biz vergilerle acayip lüks bir devlet finanse ediyoruz. Sizin içinize siniyor mu? Ya kardeş, biz asgari bütçe görüşmelerine bu arabalarla gidiyoruz ve karar veriyoruz. Benim işime sinmiyor şahsen. Size siniyor mu?
Benim de benim de içime sinmiyor.
Niye peki bir şey yapılmıyor?
Ben bulunduğum noktada itirazlarımı yüksek sesle yapan bir insanım. Asgari ücret gelişmelerine bu süreçte herkesin ama herkesin yukarıdan aşağı hepimizin son derece dikkatli olması gerektiği bir aşamadayız. Onun için bu noktada asgari ücret görüşmelerine Maybach'lerle gitmek yerine daha doğal, daha sade, vatandaş gibi olmayı hissettirecek adım atılmasının ben son derece yerinde olduğunu kabul ediyorum. Size aynı kanaatleri paylaşıyorum size.
İtibardan tasarruf olmaz diyenlere de bunu iletiyor musunuz?
Aynen ben söylüyorum tabii ki. Aynen söylüyorum. Açık açık söylüyorum hem de Bahar Hanım. Açık açık da.
Peki, teşekkür ederim.
Ve çok net söylüyorum. Açık cümlem var. Üç hafta evvel.
Evet ya
Oğuzhan beni takip etmiyor. Çok üzücü. Bugün başladın.
bugün mü başladım? <laughs> Ama çok haklısınız.
Bugün başladın. Yoksulların, zenginlerin malında hakkı vardır dedim ve bu alınmalıdır dedim.
Bu arada sadece bizi buradaki insanlar değil milyonlar izliyor. Arkadaşlar Bahar Hanım'ın bahsettiği Maybach Mercedes'in bir modeli. Fakirsiniz ve bilmiyorsunuz. YouTube yorumlarına yazacaksınız o nedir diye.
Sen de cevap vermiş oldun.
Faizler indi, bir faiz obsesyonu başladı ve ekonomi...
Artık yorulduk. Bayağı bir yorulduk. Yorulduğumuz için de elimizle ağzımızı kapatmaya başladık. Elimizle ağzımızı kapattığımızda ne olur? Yine bir beden diliyle ilgili bilgi vereyim size. Sizi dinleyen kişiler ağzını kapatıyorsa bu sus artık demektir. Hani yoruldum artık sus. Biraz yavaşlayalım, ara verelim, bir şey olsun.
Sizin içinize siniyor mu? Ya kardeş, biz asgari bütçe görüşmelerine bu arabalarla gidiyoruz ve karar veriyoruz. Benim işime sinmiyor şahsen. Size siniyor mu?
Benim de benim de içime sinmiyor.
Aynı düşüncede olduğu şeyleri direkt söylüyor bu arada. Yani evet ben de bunu düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle bunu AK Parti içinde dile getirmiştir.
Ya da Recep Tayyip Erdoğan'la paylaşmıştır. Zaten konuştuğu, aynı fikirde olduğu şeyleri direkt seslendiriyor. Cevabını vermediği şeylerde, aynı fikirde tam olamadığı şeyleri uzatmaya başlıyor.